E, uygulamayı yaptık. Nasıl sizce? Korktuğunuz gibi oldu mu? Daha rahat bir işlem mi oldu? Sizden dinleyelim.
Ya, öncelikle hocam size çok güveniyordum. Ee, onu söyleyeyim yani ve baştan beri böyle her adımın ne olacağını söylediğiniz için o belki bir kere beni e, kaygılı bir hasta <laughs> olarak çok yatıştırdı.
Çok sevindim.
Ee, hakikaten yani ben neticede bu kadar kolay, evet şey beni düşündürüyordu yani onu içeceğimi biliyordum fakat o uzantısı var ya kablosu, o biraz beni tedirgin ediyordu.
Hı hı. Kablo, evet. Evet.
O, onda hiç tedirgin edilecek gibi bir şey değilmiş ama yine siz yönlendirdiniz yani orada da neticede.
Evet, evet, evet. Hakikaten yapı olarak çok uygun. O sert gördüğünüz kapsül suyla temas ettikten sonra kaygan ve yumuşak bir hale geldiği için çok rahat bir şekilde mideye doğru iniyor zaten. Siz de aynı şekilde oldu. İşte uygulamayı yaptık. Bundan sonra asıl işimiz bundan sonra zaten. Ben her zaman hastalarımıza bunu söylüyorum. Uygulama işi kolay. Gerçekten hiçbir hastamızın gözü korkmasın. Çok rahat bir şekilde bu mideye yerleştiriliyor.
Kesinlikle, kesinlikle.
Bundan sonra bütün hastalarımızın biz hepsine istisnasız, hepsini diyetisyen ve psikolog takibinde altı ay boyunca kendi gözetimimize alacağız zaten. Sizin de aynı şey olacak. İnşallah yağ kaybıyla sonuçlanan çok güzel sonuçlar, kilolara ulaşacağız zaten.
Harika. Peki hocam şeyi merak ettim ben. Ee, normalde yani nasıl bir e, kilo kaybı olacak? Yani ne, ne kadar oluyor ortalama?
Evet, ortalama mevcut kilonun yüzde onu ile on beşi civarında yağ kaybı hedeflenir.
Ha ya.
Bu çok önemli. Yani on on beş kilo değil veya işte sadece kas kaybı mı, su kaybı mı, yağ kaybı mı, sadece yağ kaybından bahsediyoruz. Eğer düzenli takibe gelirseniz ki sizi bırakmayacağız. <laughs> Çok net söyleyeyim. Yani onun sadece yağ kaybı olduğunu çok net bir şekilde göreceksiniz ve çok daha fazla incelme olduğunu, kendinizi çok daha rahat hissettiğinizde hep beraber şahit olacağız zaten.
Ay. Ay ben de heyecanla bekliyorum hocam. Çok çok teşekkür ediyorum tekrar.
Evet, biz de öyle. Rica ederim.
Çok çok sağ olun hocam.
Çok geçmiş olsun.